Mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Aferin, harikasın. Büyükler mısır alabilir. Büyükler gitsin mısır almaya. Küçükler kalın ama. Küçükler siz daha sonra. Küçükler daha sonra. Sonra siz sonra.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş
konmuştu. Evet, bir dakika,
bir saniye.
Tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Tak.
Kollarını bağla. Çok güzel oldu. Bir daha yapalım.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle
şak şak şak.
Şöyle de böyle
şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak.
Tilki geliyor, köpek geliyor.
Kollarını bağla. Son bir kez daha yapalım bunu.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak.
Komşu komşu tak tak tak.
Maymun geliyor, tavşan geliyor. Tak. Kolları bağla.
Çak bir selam. Selam verdik de borçlu çıktı diyorlar ya, şarkı çıkmadı. Hadi bakalım, geldi.
Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansıma gel bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Öne eğil. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansıma gel bana. Bir selam ver. Kolların öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Başın geri. Öne eğil. Ayaklar aç. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva dansıma gel bana.
Baş, omuz, diz. Hazır mıyız? Hadi bak, eller başla.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağız ve kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Dokun karnına ve boynuna. Dokun saçına, topuğuna. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak, göz ve burun, ağız ve kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Bunu çok hızlı yapalım mı çocuklar? En hızlı bir şekilde. Eller kafada. Hazır.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağız ve kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Dokun karnına ve boynuna. Dokun saçına, topuğuna. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağız ve kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Çocuklar harika dans ediyorsunuz ya. Vallahi biz de halatı daha sonra. Şöyle o zaman bak minik. Evet. Sonunda açıklayacağım dört kişiyi. Son dansımızı açıklayacağım. Hadi bir kez daha yapalım.
C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards ont dansé ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses plumes au sec. Plier les genoux, c'est bien, et fait coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini.
İyi.
Nous allons jusqu'au matin faire des coins, coins.
Çevir. Bir daha. Çevir. Bir daha. Çocuklar tek kelime muhteşemsiniz. Süpersiniz. Ben biraz daha hızlı yapacağım bunu. Bakalım benim hızıma. Biraz daha hızlı. Aynısı biraz daha hızlı. 1, 2, 3. Çevir. Bir daha. Çevir. Ben bunu en hızlı bir şekilde yapacağım. Bakalım Tanfer abinizin hızına yetişebilecek misiniz? Evet, hazır, aynısı çok hızlı. 1, 2, 3. Çevir. Daha hızlı. Oo, süper. Harikasınız. Çevir, çevir, çevir. Şimdi. Oo, süper. Çevir, çevir, çevir. Daha hızlı. Daha hızlı. Şimdi. Ayaklar çalışıyor. Şimdi ayakların önüne ortaya çıksın. Evet, ayaklar bakın bu şekilde.
Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart.
Bir daha.
Hands up, baby,
Uzan. Evet. Oo, harikasınız. Dön karşıya doğru, doğra patatesleri. Kes kes karşıya doğru, kes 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 kes. Domatesleri doğrayalım, tam karşı, tam dön, tam dön. Biraz soğan doğradık. Ne kaldı? Kıvırcıklar, onları da keselim o zaman. Kes kes kes. Şimdi bay bay. Ayaklar çalışıyor çocuklar. Evet. Ritimleri takip edin. Evet, ritimleri. Bakıyorum ayaklara.
Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart.
Bir daha.
Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart.
Uzan. Hazır. Hadi coşkuyu biraz daha artıralım çocuklar. Hazır. Şimdi zıpla. Daha yukarı. Çık. Çık çık çık. Evet. Sola sola sola. Evet. Evet. Şimdi. Sandalye'de. Tara saçını. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Olduğunuz yerde ritmi takip ederek dönüyoruz. Ritmi takip edin. Yavaş. Acele yok. Yavaş. Bir kez daha, bir kez daha atalım. Hazır. Şimdi tempo hızlan. Ayaklara dikkat çocuklar. Tam kollar tam yukarı. Evet. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez daha. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kez daha. 2, 3, 4, 5. Şimdi en zoru geliyor. Bunu başaranlar ödül alıyor. En zoru bu. Tamamen yapan ödülü kazanıyor. Tam nizami bir şekilde. Hop. Süper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Olmadı güzel. Döndüm. Hop. Bakıyorum şuraya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karıştırdık. Evet.
Bir tane sen kazandın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karıştırdı delikanlı, gördü. Bir kez daha buraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karıştırdım. Sen de karıştırırsın sonunda. Yapar ritimleri havada. Hazır. Söylediklerim kendini unutmasın. Sen bir tane aldın. Bir kez daha. Hazır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İkinci seviye. Seviye. Evet. Son şansı bitiriyoruz. Son şans. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Hadi. Kaldır yere. Haydi eller havaya. Sana kalçaya. Arkaya. Üçüncü altın senin. Evet. Üçüncü altın, son altın kaldı. Haydi bir.
Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı.
Hadi sağ mısın? Dördüncü altın. Mavili senin. Evet. Evet, bir kez daha. Kalçaya. Arkaya. Evet çocuklar, gerçekten güzel dans ettiniz. Hepinizi yürekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Tam dört tane altınımızı çocuklarımıza verelim. Evet. Gel kızım, neredesin? Gel, gel, gel. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kazanan alsın, hak eden alsın. Bir. Gel yavrum. Evet. İki. Şimdi hemen bir şey daha soracağım. Bir dakika. İki. Neredesin? Gel sarı, mavili kızımız. Gel, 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 gel. Evet. Dur bakalım, şöyle takalım. Gel delikanlı. Biliyorum. Hayır, hayır, ben gördüm. Şimdi çocuklar, dün 30 Ağustos Zafer Bayramı'ydı. Bu güzel bayramı bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya hepimizin huzurunda teşekkür ediyoruz ama onun için bir dans eder miyiz? Mesela Atatürk çocuklarına en azından yaparak onları bir anmış olalım. Ruhları şad olsun hepsinin. O zaman hadi bir Atatürk çocukları yapalım. Onları da hatırlamış olalım da. Evet. Bir dakika. Karanlık ufukları.
Karanlık ufukları, sevgi, saygı, umut oluyor, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluyor, doğruluktur yolumuz. Gözlerimiz ufukta, başlarımız yukarıda. Tersini çevir, tersini çevir, tersini. Başlarımız yukarıda, Atatürk çocukları. Sevgi çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, sevgi hiç unutmayız. Sevgi çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, sevgi hiç unutmayız. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir daha. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, iki altın buraya. Teşekkür ederiz. Alabilirim onu. Alalım onu. Evet, şimdi hemen çocuklar. Daha dur, daha bir sürü daha dur, başlamadık daha çocuklar, dur. Daha ben başlamadım daha. Daha. Şimdi çocuklar hep beraber bir İzmir Marşı yapalım mı? Hadi bakalım bir İzmir Marşı'nı da yapalım. Hep beraber bir dakika tatlım. Hep beraber böyle sitemiz inletelim ama, tamam mı? Evet. Hazır. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Harikasınız çocuklar, süpersiniz. Evet, Gazi Mustafa Kemal Paşa rahat uyuyacak çocuklar sizlerin bu davranışlarınızdan dolayı. Hadi bir kez daha hazır. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Süpersiniz. Son bir kıtamız kaldı. Altını ne yapacaksın? Altın maddiyatın hiçbir önemi yok çocuklar. Hazır. Hazır. Son kıtamızı da okuyalım. Hadi bakalım. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Kendinizi bir alkışlar mısınız çocuklar? Çocuklar, sizlerle gurur duymamak elde değil ya. Hepinize gurur duyuyorum. Harikasınız. Bugüne kadar çok sitelerde program yaptım. Uzun yıllardır yapıyorum. Aynı zamanda okullardayım. Bu kadar gür sesle İzmir Marşı'nı okuyan sizler varsınız. Teşekkür ederim size. Şimdi ha söyle yavrum, ne istiyorsun? <laughs> Ben size sonunda iki altın vereceğim. Ama bir dakika. Tamam, bir dakika. Bakın. Olanın hepsini dağıtacağım. Hepsini. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Şimdi ben yaklaşık bir 20 yıldır anaokullarındayım. Anaokullarına derslere giriyorum. Müzik dersleri. Şimdi öncelikle